Değerli basın mensupları, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sayın İl Başkanımızın da söylediği gibi bugün on birde gördüğünüz Büyükşehir Belediyesi'nde bir ihale gerçekleştirildi. Bir hizmet alımıydı bu. Neydi hizmet? Toplam on iki yerde burada gördüğünüz alt geçitlere, üst geçitlere kamera yerleştirip ve tek elden onun yazılımını yapıp buradaki arızaların izlenmesi idi. Hizmet alınabilir. Tabii ki ne güzel. Hiçbir itirazımız yok. Ancak şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu on iki noktaya da kırk sekiz adet kamera yerleştirilmiş. Teknik özellikler, yani teknik şartları belirtilmiş olan, ihaledeki şartları belirtilmiş olan kameraların kırk sekiz tanesi de yerleştirilmiş. Yani önce hizmet alınmış, sonra da ihale yapılmış. Şimdi buna demo diyebilirler. Bu demo ne demek? Geçici demek. Geçici bir süreyle denemek demektir. Eğer bu demo ise bir noktaya koyarsınız ve bakarsınız doğru mu, çalışıyor mu, çalışmıyor mu diye. Ama sizin paranız çok. Diyelim ki kırk sekiz noktaya da demo yerleştirmişsiniz. O zaman ihaleye giren her firmaya demo deneme hakkına sahip değil miydi? Hepsine de yapmanız gerekirdi. Bakın bugün iki firma ihaleye girdi. İkisinin de baktığınız zaman Konya'da. Kayseri'den değil iki tane firma girmiş ve ikisi de Konya'da. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Teknik şartnamede belirtilen özelliklerinin aynısını özellikle kameralar yerleştirilmiş. Burada önemli olan kamera değil, önemli olan yazılım ve kırk beş günde işi bitirme şartı konulmuş. Buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. kırk beş günde işi bitireceksiniz diyor. Bir yazılım işinin yapılabilmesi için sorduğunuz zaman en az iki ay, üç ay bir vakite ihtiyaç var. Yani burada asıl olan kameraların takılması değil, asıl olan bu yazılımın yapılması. Ve biz bugün sabah arkadaşlarımızı açık ihale olması nedeniyle izlemek için gittiklerinde bu ihalenin pandemi şartları nedeniyle elektronik ortamda yapılacağını ve izlenmeyeceğini söylediler. Ve şunun bilgisini alamadık biz. Bu ihaleyi kaç liraya yaptınız? Ne kadar fiyata yaptınız? Biz istiyoruz ki şeffaf olun. Biz istiyoruz ki saydam olun. Biz istiyoruz ki bizim büyükşehir belediyelerimizde yaptığınız gibi siz de canlı olarak ihalelerinizi yayınlayın. İzletin vatandaşa. Kafamızda soru işaretleri kalmasın. Şimdi demo geçici ise Büyükşehir Belediyesi'nin bunları Ya da alan firmanın bunları kaldırması lazım. Yerine yenisini takması lazım. Yazık değil mi? Günah değil mi? kırk sekiz tane kamerayı niçin çöpe atacaksınız o zaman? Bir tane koyarsınız. Teknik şartlarınıza uyuyor mu, uymuyor mu bakarsınız, denetlersiniz. Ama apaçık gözüküyor ki on iki noktaya ve bunların hepsinin de fotoğrafını çektik, belgeledik. Arzu ederseniz de hepinizin mail adresine göndereceğiz. Hepsi de takılmış. kırk sekiz tane kamera takılmış, yazılımı hazırlanmış, önce iş verilmiş, sonra da ihaleye çıkılmış. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı bu. Bakınız, geçen gün Tomarza Belediyesi'nde on beş işçi alımı için mesai bitiminde ilana çıkıldı. Ertesi gün mülakat yapıldı. Ve aceleniz niye? Yangından mal mı kaçırıyorsunuz? Ni-, niçin bu kadar acele ediyorsunuz dediğimizde işimiz acele ve iş gücü için üniversite mezunu olması gerekmez diye cevap aldık Büyükşehir Tomarza Belediyesi'nden. Ancak Bayburt'ta iki kişi, iki işçi alımı için müracaat eden kişi sayısı bin üç ve de bunların iki yüz kırk yedisi üniversite mezunu. Bunlar erken ayağa çıkmışlar, vatandaşın halinden haberleri yok. Bu demo mu değil mi? Demo ise niçin kırk sekiz tanesini taktınız? kırk sekiz tanesini taktıysanız bizim sorularımız, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı belki camdan izliyordur, izliyordur bizi. Niçin bütün sizin ihaleye katılan firmalara bu imkanı sağladınız mı, sağlamadınız mı? Bu soruların cevabını bekliyoruz. Ama gözüküyor ki bu demo değil, bu önce iş verilmiş, önce gördüğünüz gibi kameralar takılmış ve de demo diyor, teknik şartnamelerin aynı özellikteki kameralar takılmış. Birebir aynısı. Yani
Sayın, Sayın Vekil, ihale bitti dediniz. İhale alan firma belli olmuş mu?
ihaleyi alan firma hangisi diyoruz, cevap alamıyoruz. İhaleyi kaça verdiniz diyoruz, cevap alamıyoruz. Ve de ihaleye giren firmalar kimlerdir diyoruz. Ve biz kendi imkanlarımızla araştırdığımızda Konya Selçuklu'dan iki firma, aynı adreste iki firma, soru işaretleri çok burada. Yani Kayseri'de yazılım yapan bir firmamız yok mu bizim? Büyükşehiriz. Sayın Büyükkılıç. İkisi de Konya'dan katılıyor. Ve de bunların sicillerinizde sizin de incelemenizi istiyorum bu katılan firmaların. Niçin daha şeffaf olunmadı ve de Büyükşehir Belediyesi'nin internet sitesinde bu ilan niçin açıklanmadı? Madem bir ihaleye çıkıyorsunuz, Kayseri Büyükşehir Belediyesi'siniz, siz neden kendi sayfanızda ilan etmediniz ihaleye çıkılacağını? Bakın Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nde ilana çıkılmadı. EKAP üzerinden ilana çıktık deniliyor. Arayan firmalar bize şunu söylüyor. Bu işi yapan firmalar kırk beş gün içerisinde bizim bunu tamamlama şansımız yok. İmkansız. Altyapımız var, imkanımız var. Ancak süre çok kısıtlı. kırk beş gün. kırk beş günde ben bunun yazılımını yapamam diyor. Yani şuradaki Me- mesele buradaki kameraların takılması değil, mesele bunun yazılımının yapılması. Ancak görülüyor ki yine adrese teslim bir ihale, ballı bir ihale, ballı bir villa parseli ve parsel parsel Kayseri'nin birilerine satılmasını gör- görüyoruz. Ben bunları söyleyince Çetin Arık Kayseri'yi kötülüyor diyorlar. Ben Kayseri'deki tüyü bitmemiş yetimin hakkını savunuyorum. Kayseri'nin hakkını savunuyorum. Ve sizin huzurunuzda şunu soruyorum. Niçin siz önce işi teslim edip sonra ihaleye çıkıyorsunuz diyorum. Eğer sizin söylediğiniz gibi bu bir demo ise niçin on iki noktanın kırk sekizini de tamamladınız diyorum. Demo denemek demektir. Bunu kullanmayacaksınız. Bir noktaya deneyebilirdiniz. Neden kırk sekiz noktaya tamamladınız? Ve sizin huzurunuzda şunu soruyorum. Niçin süreniz kırk beş gün ve bu şartlarda ve pandemi süresince ve bunun yapılmayacağını bile bile neden kırk beş gün? Ve bu firmalar net bir şekilde diyorlar ki kırk beş günde bu işin bitme şansı yok. Bu iş adrese teslim olarak daha önceden verilmiş ve buradaki esnafa sorduk ve diğer yerlerdeki on iki değişik yerdeki esnafa sorduğumuzda buradaki kameraların bir ay öncesinden takıldığını söylüyorlar. Siz bir ay öncesinden işi birine mi verdiniz ve bugün ihaleye mi çıkıyorsunuz diye Büyükşehir Belediyesi'ne sizin huzurunuzda soruyoruz. Teşekkür ediyorum.